Efendim bildiğiniz gibi biz bilimsel bir çalışma yaptık. Bu bilimsel çalışma içinde kimyacılar, hukukçular, adli tıp uzmanları vardı. Ve bilimsel bir görüş ortaya koyduk. Dedik ki zorla alkol muayenesi yapılamaz. Ne nefeste ne de kanda. Çünkü yasalarımızda açık var. Bu açığın düzeltilmesi gerekiyor. Biz bunu bilimsel bir görüş olarak ortaya koyduktan sonra bizi destekleyenler oldu bilimsel olarak. Karşı çıkanlar oldu. Son derece doğaldır. Ancak bir de hiç ummadığımız ve bizi çok üzen tepkilerle karşılaştık. Örneğin bazı arkadaşlar mail yoluyla veya telefonlarla siz alkollü araç sürenleri mi koruyorsunuz? Alkolikleri mi koruyorsunuz? Sizi kınıyoruz. Böyle rezil bir çalışma olmaz diye bize saldırıda bulundular. Hatta hatta çok üzülerek bazı basın kuruluşlarının köşe yazarları veya yöneticilerinden bile hakaret sayılabilecek kelimeler işittik köşelerinde. Bir kere şunun altını çizelim. Biz yıllardır trafikteki sorunların önlenmesi için savaş veriyoruz. Dernekler kurduk, trafik vakıfları kurduk ve yıllardır da trafik dergileri çıkartıyoruz. Ve bizim amacımız esasında trafikte alkol oranının sıfır olması. Ticari araç sürücülerine sıfır diyorsunuz. Burada sivil araç sürücüsüne 0,50 diyorsunuz. Bu olmaz. Bu eşitsizliği ortadan kaldıralım. Çünkü alkol öyle bir maddedir ki çok küçük dozu dahi bazen kişinin sürüş yeteneğini engelleyebilir. O yüzden biz zaten baştan beri sıfır olsun diyoruz. Yani bu alkollü sürücüleri desteklemediğimizin bir göstergesi zaten. Ama sonuçta bir hukuk devletiysek, insan haklarına saygılı bir hukuk devletiysek, hukuk devletinde kanunlarda boşluk olmaz. O yüzden lütfen gelin yönetmelikleri düzeltelim, birkaç madde ilave edelim. Kişi üflemeyi reddederse bu onun aleyhine kullanılsın, ehliyeti alınsın veya alkollü kabul edilsin. Bu bir konsensus yapabiliriz bununla ilgili. Birleşip bir komisyonla bu çok rahat olabilir. Bizim amacımız bu. Ama yasada var olmayan bir şeyi zorla üfletmeyi veya zorla kan almayı, işte bugün kongrede de gördünüz, kongredeki hiç kimse de kabul etmedi. Kongre bildirimize de bunu koyacağız zaten. Daha önceki yapılan bazı kongrelerde de benzer sonuçlar oldu. Yani bilimsel bir görüş, bilimsel ortamlarda yine bir başka bilimsel görüşle çürütülmeli veya desteklenmelidir. Yoksa böyle ben öyle düşünüyorum, ben öyle inanıyorum gibi kelimelerle bir bilimsel görüşe saldırmak çok şık olmamaktadır kanaatindeyiz.
Peki sonuç olarak hukuki boşluğun giderilmesi yönünde bir kanaat oluşturuldu. Sanırım toplumda da En azından kendini bilen kişiler tarafından. Yani peki bu çok zor bir şey mi? Niye bununla ilgili bir adım atılmıyor şu ana kadar? Çünkü siz bunu gündeme getireli bayağı oldu ve hala bir adım atılmadı herhalde.
Çok basit yani. Bir kanun maddesi veya yönetmenin birkaç maddesi değişecek. Bu kadar basit. Yani bu kadar bu bilimsel çalışmaya saldırılacağına, çürütülmeye çalışılacağına, bu enerjinin çok daha azıyla kanunumuzu, yönetmeliğimizi değiştirip uluslararası standarta getiririz. Bu sorun da ortadan kalkar. Biz bilim insanları olarak sorunları bulup ortaya koymakla görevliyiz. Bunun çözümü tabii ki siyasi irade ve kanun yapıcılarınındır.
Peki yurt dışında nasıl bu konu?
Efendim yurt dışında değişik şeyler var. Kimisinde aleyhine kullanılıyor kişinin bu. Alkollü kabul ediliyor. Mesela Amerika'da üflemeyi reddettiği zaman kişinin ehliyetine el konuluyor. Sen diyor alkollü kabul ediyorsun, ehliyetini alırım ben diyor. Ama bunları yapabilmeniz için bu düzenlemenin yasada olması, yani yasada var olmayan bir yaptırımı, cezayı uygulayamazsınız size.